Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere zyxel P altı yüz altmış W T bir V üç modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Şifre bölümüne küçük harflerle T T net yazarak sisteme giriş butonuna basalım. Açılan şifre değiştirme ekranında yeni şifre ve onaylamak için tekrar yazın bölümlerine yeni bir parola oluşturduktan sonra uygula butonuna basabilir veya vazgeç butonuna basarak fabrika ayarlarındaki şifresini kullanmaya devam edebilirsiniz. Açılan ekranda gelişmiş ayarlara gidin bölümünü işaretledikten sonra uygula butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. İnternet ayarlarını yapılandırabilmek için sol kısımda yer alan menü içerisinden Ağ başlığına tıklayarak altından geniş alan ağı bölümüne giriş yapalım. Karşınıza açılan sayfada A D S L kullanıcı adı ve A D S L şifresi bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve A D S L şifre bilgilerinizi yazdıktan sonra sayfanın en altında bulunan uygula butonuna basarak kaydedelim. Modeminizin kablosuz ayarlarını yapılandırabilmek için ise sol kısımda yer alan menü içerisinden Ağ başlığının altında bulunan kablosuz ağ bölümüne giriş yapalım. Açılan sayfada aktif kablosuz LAN bölümünü işaretleyelim. Kablosuz ağ ismi bölümüne Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz ağ adı oluşturabilirsiniz. Güvenlik modunu W P A iki P S K olarak ayarladıktan sonra ön paylaşımlı anahtar bölümüne en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz şifresi oluşturabilirsiniz. Uygula butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.